Afyon grafiğimizde belirlediğimiz dokuz bölge hedefinin üzerine çıkış yaparak kalıcı kapanışları oluşturmuştu. Fakat yukarı devam edemeden tekrar dokuz bölgesinde yatay bir süreç oluşturmuş. Yani dokuz hedef bölgemiz destek görevi yapmış. O bölgede tutunma hareketlerini sürdürmüş. Şablon bölgesinin üst nokta direnci dokuz kırk beş direnci çalışıyor. dokuz kırk beş geçilip üzerinde kalıcı kapanışları oluşturabilirse şablon bölgesinin üst noktası olan dokuz doksan beş bölgesine kadar bu yükselişleri yapma ihtimalini devam ettirecek ve dokuz doksan beş geçilirse on elli yakın hedef bölgesi olarak belirlediğimiz ikinci hedef bölgemize yükselişleri sürdürme ihtimalini gerçekleştirip daha üst bölge hedeflere doğru yönelme ihtimalini artıran bir şablon durumu oluşturabilir. dokuz bölgesi altına geçişlerde yarı yarıya stop bölgesi olarak sekiz kırk beş bölgesini takip ediyoruz. sekiz kırk beş bölgesinden sonra ara destek olarak sekiz bölgesi var. sekiz bölgesinin altına geçişler meydana gelirse yedi on bölgesini kesin stop noktası olarak takip etmemiz gerekiyor. O bölgenin altına geçişlerde daha derin düzeltme ihtimalleri oluşturacağından dolayı yedi bölgesi altında kesin stop uygulayıp alt bölge desteklerden lot çoğaltma işlemleri oluşturulabilir. Bobet grafiğinde şablon durumumuzda yirmi beş hedefine giden süreçte on yedi doksan beş bölgesini yarı yarıya stop noktası, on altı on beş bölgesinin de kesin stop noktası olarak takip etmeye devam ediyoruz. Yukarı tepkisi hareketleri kısa kalmış ve bu bölgedeki kanal desteğinde devam eden bir süreçte haftayı kapattığını görüyoruz. Şu an için şablon bölgesinin üst nokta direnci önemli direnç konumunu aldığı için o bölge yirmi bir kırk beş bölgesi, yirmi bir kırk beş bölgesi üzerine geçişleri sağlayamadığı sürece yukarı yükselişlerin devam etme ihtimali oluşmadan yarı yarıya stop bölgemiz olan on yedi doksan beş bölgesine kadar geri çekilip güç kazanma hareketleri oluşturabilir. Şu bölgede oluşturduğu gibi on yedi doksan beş bölgesinin altına geçişler oluşursa on altı on beş bölgesindeki kesin stop noktasını önemseyerek o bölgede stop yapmamız gerekiyor. Daha alt bölgelere geri çekilme ihtimalleri gerçekleşeceğinden dolayı on altı on beşte stop yapılıp alt bölge desteklerden de lot çoğaltma işlemleri gerçekleştirilebilir.
Batı Söke grafiğimizde dört yirmi beş hedefi için üç yirmi beş bölgesini yarı yarıya stop noktası ve üç noktasını da kesin stop olarak belirlemiştik. Ve bu bölgelerin altına geçişlerde de mutlaka dikkatli olmamız gerekiyor. Daha derin düzeltme ihtimallerine doğru giden bir süreç başlayacağından dolayı üç bölgesinin altına geçişlerde stop yaparak alt bölgelerden lot çoğaltma işlemleri gerçekleştirilebilir. Yukarı tepkisi hareketleri başlatabilmesi için öncelikle şablon bölgesinin direnç noktası olan üç altmış beş bölgesinin üzerine geçişleri sağlaması gerekiyor. üç altmış beş üzerine geçişleri sağlayarak kalıcı kapanışları gerçekleştirebilirse şablon bölgesinin üst noktası olan üç doksan beşe kadar bu yükselişleri sürdürebilir. üç doksan beş üzerine geçiş yaparak kalıcı kapanışları gerçekleştirebilirse yakın hedef bölgemiz olan dört yirmi beş hedefini gerçekleştirip daha üst bölge hedeflere gitme ihtimalini gerçekleştirebilecek şablon durumuna dönüşebilir. Çimbeton grafiğimizde altı yüz hedefi için belirlediğimiz dört yüz kırk beş bölgesi yarı yarıya stop noktası, dört yüz iki bölgesi de kesin stop noktası olarak takip ediyoruz. Gördüğünüz gibi şablon bölgesi içerisinde kanal direncine takılarak o bölge üzerine geçişleri sağlayamamış bu haftada. Tabi şablon bölgesinin üst nokta direnci de beş yüz seksen bölgesi. beş yüz seksen bölgesini öncelikle geçmesi gerekiyor. beş yüz seksen üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlarla beraber yakın hedef bölgemiz olan altı yüz hedefini ve şablon bölgesi üstünü altı yüz yirmiyi test etme ihtimalini gerçekleştirebilir. altı yüz yirmi üzerine geçişler sağlanırsa daha yukarı hedeflere doğru yükselişleri sürdürme ihtimalini gerçekleştirecek şablon durumuna dönüşebilir. Geri çekilme güç kazanma hareketlerinde önemli olan dört yüz kırk beş bölgesinin altına geçişlerin olmaması ve şu şablon bölgemiz içerisinde süreci devam ettirebilmesi. Bunun sürdürdüğü sürece güç kazanma hareketlerini devam ettirip hacimli bir yükselişle altı yüz bölgesini test etme ihtimalini gerçekleştirebilir ve o hacimli yükselişleri devam ettirerek de kanal bölgesinin üst noktasına kadar da sürdürebilir. Geri çekilme durumlarında tabii ki dört yüz kırk beş bölgesinin altına geçişler meydana gelirse dört yüz iki bölgesindeki kesin stop noktasını önemseyerek takip edelim. O bölgenin altına geçişlerde de mutlaka stop olalım.
Göltaş grafiğimizde yüz elli hedefi için belirlediğimiz yüz yirmi üç bölgesi yarı yarıya stop noktası, yüz altı bölgesi de kesin stop noktasıydı. Ve gördüğünüz gibi bu hafta için yüz elli hedefimize yaklaşan bir durumla yükselişleri başlattığını, fakat tabii yüz elli üzerine geçiş sağlayamadığı için de o bölge üzerinde şablon bölgesinin üst noktasına kadar olan yükselişleri devam ettiremediğini görüyoruz. Tabii geri çekilme durumları oluşturursa şablon bölgesinin destek noktası yüz otuz iki bölgesi, yüz otuz iki bölgesinin altına geçişlerde yüz yirmi üç bölgesindeki yarı yarıya stop noktamızı önemseyelim. yüz yirmi üç bölgesinin altına geçişler meydana gelme ihtimali her ne kadar olmasa da o bölgenin altına geçişlerde yüz altı bölgesindeki kesin stop noktamızı önemseyerek takip etmeye başlayalım. Çünkü o bölgenin altına geçişlerde daha derin düzeltme ihtimalleri oluşabilir. yüz elli bölgesinin üzerine geçişleri sağlayabilip daha üst bölgelere gidebilmesi için şablon bölgesinin üst noktası olan yüz altmış bölgesini geçmesi gerekiyor. yüz altmış bölgesi üzerine geçiş sağlayarak kalıcı kapanışları gerçekleştirebilirse daha üst bölge hedeflere gitme ihtimalini arttırabilir. Nuh Çimento grafiğimizde oluşturduğumuz şablon durumunda yüz elli yakın hedef için belirlediğimiz yüz yirmi iki bölgesi yarı yarıya stop noktası, yüz yedi bölgesi de kesin stop noktası olarak takip etmeye devam ediyoruz. Her ne kadar kısa tepkisel hareketler yapsa da şablon bölgesi direncinin üzerine çıkış sağlayamadığını görüyoruz. yüz kırk otuz beş bölgesi, yüz kırk otuz beş bölgesinin geçip üzerinde kalıcı kapanışları gerçekleştirebilirse yakın hedef bölgemiz olan yüz elli bölgesini test etme ihtimalini oluşturacak. Daha sonraki şablon bölge direnci yüz elli beş ve en üst noktadaki en önemli direnç noktası da yüz altmış beş olarak gözüküyor. yüz altmış beş bölgesini geçiş yaparak üstünde kalıcı kapanışları oluşturabilirse tekrar yükselişleri devam ettirerek şu bölgede yapmış olduğu zirve bölgesini test etme ihtimalini oluşturabilir. iki yüz bölgesi. O bölgeye kadar yükselişleri gerçekleştirebilirse daha yukarıdaki hedeflere gitme ihtimalini arttıracak bir şablon durumuna dönüşebilir. Önemli olan geri çekilme, güç kazanma hareketlerinde öncelikle yarı yarıya stop bölgemiz olan yüz yirmi iki bölgesi ve yüz yedi bölgesinin altına kesinlikle düşüşlerin olmaması. Şayet öyle bir durum olursa tabii ki daha alt desteklere doğru geri çekilme durumları oluşturacağından dolayı yüz yedi bölgesinde stop yaparak alt bölgelerden lot çoğaltma işlemleri gerçekleştirilebilir.